Bir cimrilik yapmış oldu. Kendileri Cenab-ı Hakk'ın fazlından onlara vermiş olduğu şeylere tek başına sahip olmaya çalıştı. Halbuki sen onu ihtiyacı olan, kendisinde olmayan, o nimet kendisinde olmayan Müslümanlarla paylaşman gerekirdi. Ve men yuga şuhha nefsihi fe ulaike humul muflihun. Eğer kurtulmak istiyorsak şuh dediğimiz kavramdan da kendimizi kurtarmamız lazım. Yani bencillikten, bir insanın kalbinde bencillik var ise, yani maalesef bugünkü insanların büyük oranında bu bencillik var. Gayri ihtiyari olarak da bu gerçekleşebilir. Mesela diyelim ki cami lebalep doldurduk. Allah muhafaza bir sarsıntı oldu. Biz buradan kendimizi dışarı atacağız. Şimdi insanlar neyin derdine düşüyorlar? En ön saftaki adam herkesin üzerinden atlayaraktan bir an önce kapıdan benim çıkmam lazım diye koşuşturuyor. Nereye koşuyorsun? Oradaki insanın canı can değil mi? Önünde bekleyen insanlar var. Adam kendi nefsinin, kendi canının derdine düşmüş, diğer insanlara zarar verecek şekilde hunharca saldırıyor. İşte bu kişi o nefsinin cimriliğinden kurtulamamış kişidir. Bu kişi Allah katında iyi bir Müslüman olarak değerlendirilebilir mi? Ki toplum içerisinde böyle insanlara ne deriz? Ya trafik lebalep dolu, beyefendi sıkılmış, acil bir durum yok ortada. Bu trafik bunalttı beni diyor. Ne yapıyor? Emniyet şeridini ihlal ediyor. Basıp gaza devam ediyor. Ceza ise ceza öderim kardeşim, yeter ki şuradan kurtulayım diyor. Senin canın can da orada bekleyen diğer insanların canı can değil mi? Artı maalesef ülkemizde yol ayrımları, yol ayrımı o tarafa geçecek insan içindir. Konya'dan ayrılıp diyelim Ankara tarafına giden insanlar için bir yol ayırmış devlet. Beyefendi Konya'nın içine gideceği halde Ankara'dan yol ayrımına kadar gider, oradan burnumu sokar geçerim. Bunun derdini, bunun hesabını yapıyor. Ya şimdi bu adama bırak kardeşim Müslüman demeyi, insan derken bile tereddütle yaklaşıyoruz. Ya hiç mi bir şey görmedin sen hayatında? Hiç mi medrese, mektep, hiç mi edep, adab, ahlak, hiçbir şey görmedin mi, almadın mı şimdiye kadar hiçbir insandan diyesi geliyor insanın. Ama bu neden kaynaklanıyor? Kişinin kendi bencilliğinden kaynaklanıyor. Benim diyor kardeşim, öncelik benim.
Öncelik benim diyen insanlar kurtuluşu zordur onların. Dünyalarını da ahiretlerini de kaybederler. Ve men yuga şuhha nefsihi fe ulaike humul muflihun. Nefsinin cimriliğinden kurtulan, sadece bencilliğini, yani benim kardeşim benden başka kimsenin önemi yok diyen bir insan, bunu yırtan, yani bu huyundan, karakterinden, özelliğinden vazgeçip Cenab-ı Hak bir nimet verdiyse bunu ben başkalarıyla da paylaşmam lazım. Bir kural varsa ben de normal bir insanım, bu kurala uymam lazım diyen insanlar kurtuluşa ererler. Rabbim kurtuluşa erdiği kullarından olabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Şimdi dedik ya, israf ve cimrilik bu genelde malda kendini gösteriyor. Cenab-ı Hak insanı vermiş olduğu mal ile imtihan ediyor. Ve bunu edeceğini, imtihana tabi tutacağını bize haber vermiş. İnnemâ emvâlukum ve evlâdukum fitne. Mallarınız ve evlatlarınız sizler için bir imtihan vesilesidir. Şöyle kendinize bakın, çevrenize bakın, insanlara bakın. Hep böyle kimi ya evladından imtihan ediliyor, kimi ya da malından imtihan ediliyor. Yetiştirmiş baba, okutmuş, büyütmüş, evlendirmiş. Baba zor duruma gelmiş, bakıma muhtaç hale gelmiş. Çocuk kendi derdine düşmüş. Bugün öyle insanlar var. Nasıl bir insanlık, nasıl bir şeye geldin sen ya? Sen yürüyemiyorken elinden tuttu, yürüttü. Sen altına kaçırırken sana bez serdi, tenin temizliğini yaptı, bakımını yaptı. Seni okuttu, yetiştirdi, adam etti, hayata hazırladı. Adamcağızın şu an bakıma ihtiyacı var. Sen babana ters dönüyorsun, annene ters dönüyorsun. Uzaklara kaçıyor, gidiyor. Derdi. Onlarla uğraşmak istemiyor. E kardeşim, bir gün sen de aynı yere geleceksin. Sen de bakıma muhtaç olacaksın ya. Sana kim bakacak o zaman? Senin evladın senden onu görmemiş ki sen yaşlandığında da sana aynı şeyi uygulasın. Rabbim kaldıramayacağımız yüklerle imtihan etmesin. Ama malı Cenab-ı Hak bize verdi ve bunun bir imtihan vesilesi olacağını da haber verdi. Bu diyor sizin için bir imtihan. Yarın ahirette bunun hesabını soracak Cenab-ı Hak. Yani şunun için değiniyorum bunlara. Bizim bir insanın genel kanaati şudur.
Kardeşim, çalışan benim, kazanan benim, üreten benim, istediğim gibi harcarım. Hep böyle düşünmüyor muyuz? Ya maaşı harcarken ben kime soracağım? Ya da bahçede çalışmışım, gece gündüz yatmamışım, yememişim, içmemişim, bir mal biriktirmişim. Ya şimdi ben bunu istediğim gibi harcayamam mı diye insan tepkisel davranıyor. Peki kazandığımız kazancımızı istediğimiz gibi tüketebilir miyiz? Helal sınırlar çerçevesinde olsa da, yani harama harcamıyorsun, gayrimeşru yere para vermiyorsun ama helale harcıyorsun. Buna hakkımız var mı yok mu? İşte şimdi okuyacağım ayeti kerimeler ile, hadisi şerifler ile buna hakkımızın olup olmadığına vaazın sonunda kendi kendimize düşüneceğiz. Demek ki öyle çok böyle özgür bir yaşantımız, hayatımız yok. Cenab-ı Hak malı vermiş ama istediğin gibi harca dememiş. Bir dünya soru işareti takılacak kafanıza. En sonunda da cevaplarını vermiş olacağız inşallah. Mal dedik imtihan vesilesi. Cenab-ı Hak Şuayb aleyhisselamın kavminden haber veriyor bize. Bizden yıllar yıllar önce yaşamış bir peygamberin ümmetinden haber veriyor. Ticaretle meşgul oluyor o peygamberin ümmeti. Cenab-ı Hak onlara bir kural indiriyor. Yani kafalarına göre hareket edemezler. Bu kurallara göre hareket edecekler emri ilahisi gelince insanlar tepki gösteriyor. Bugün birçoğumuzun tepki gösterdiği gibi ister istemez tepki gösteriyoruz, değil mi? Yani adam malı toplamış, hasadını yapmış, ürünü harmana getirmiş. Kardeşim öşür vereceksin. Ya benim canım çıkmış diyor ya. Ne demek 20'de birini, 10'da birini duruma göre öşür olarak vereceğim? Ya da kazandığın kazancın 40'ta birini zekat olarak vereceksin, ihtiyaç fazlasını dediğimizde tepkisel davranabiliyor insan. Öyle değil mi? Kazanan ben değil miyim kardeşim? Benimle sen mi çalıştın diye tepki gösteriyoruz. Bu doğal, normal bu tepki. Çünkü Cenab-ı Hak haber veriyor. Şuayb Aleyhisselam kavmine ticaretle ilgili kanunları getirdiğinde diyorlar ki "Galu ya Şuayb, es-salatuke te'muruke en netruke ma ya'budu âbâuna ev nef'ale fi envâlina mâ neşâ." Ya malı kazanan biziz. Çalıştık, çabaladık. İstediğimiz gibi harcamamamızı sana kılmış olduğun namazların mı emrediyor? Halbuki sen halim, selim bir insansın. İyi bir adamsın ya, akıllı başlı adamsın.
Senden böyle bir şey nasıl bekleriz? Hani anlayacağımız tarifle anlatıyorum diye tepki gösteriyorlar. Neden tepki gösterdiler? Kazançlarına müdahale edildi. Cenab-ı Hak onların özgür olmadığına haber verdi. Tepki gösterdiler. Akıllı başlı adamsın sen, yapma bunu dediler Şuayb Aleyhisselam'a. Peki ümmeti Muhammed için, yani bizler için durum nedir? Şeriatımızın, dinimizin bu husustaki emri nedir? Ve âtûhum min mâlillâhillezî âtâküm. Ayet-i kerimede bir incelik var. Vereceğiniz malları, yapacağınız infakları diyor Cenab-ı Hak, benim size vermiş olduğum kazançlardan verin. Benim malımdan verin. Ben verdim onu size diyor. Demek ki mal sahibi kim? Allah. Mülk sahibi kim? Allah. İlk sahibi kim? Allah. Son sahibi kim? Allah. Tebârekellezî lehu mülkü's semâvâti vel ard. Yeryüzünde ne varsa her şey Cenab-ı Hakk'ın. Buna itirazı olan bir tane Müslüman olamaz. Hepimiz bunu kabul ettik, inandık, Müslümanlık bunu gerektirir. Peki hocam, malın gerçek sahibi, hakiki sahibi Allah ise bizim mal ile olan ilişkimiz nedir? Biz kimiz ya? Neyiz o zaman? Cenab-ı Hak onun da cevabını veriyor bize. Ve enfiku mimma cealekum müstahlefine fih. Sizi emanetçi kıldığı, vekil tayin ettiği Allah'ın malından verin. Sen kazanıyor olabilirsin ama o Cenab-ı Hakk'ın. Sen orada vekilsin, tabiri caizse müdürsün, tabiri caizse şefsin, her neysen. O malın başında bir emanetçisin. Şimdi şöyle düşünün, bir iş yeriniz var, çok zengin bir patronsunuz, bütün iş yerlerini başında durma şansınız yok. Ne yapıyorsunuz? Bir müdür atıyorsunuz. Diyorsunuz ki müdüre, burayı şu şu kurallara göre yöneteceksin. Müdür dükkanın başına geçtiğinde şunu diyebilir mi ya? Buranın patronu, amiri benim, istediğim gibi harcarım diyebilir mi? Dediği an patron kulağını çeker. İndirir onu o makamdan. İşte aynı bizim de mala karşı olan durumumuz budur. Hakiki sahibi Cenab-ı Hak, biz emanetçiyiz. Allah ver dedi, vereceğiz. Cenab-ı Hak ne kadar harca dedi, o kadarını yapmalıyız. Bu sınırların dışına çıkma hakkımız yok. Bazen insanın aklına şöyle bir soru da gelebilir.
Hani bir ihtiyaç sahibi, yoksul, fakir, fukara insan senden bir şey istediğinde bazıları ne diyor? Ya Cenab-ı Hak isteseydi, arzu etseydi o kişiyi doyurmaz mıydı? Ona da o nimeti vermez miydi? Bak bana verdi, ona da verseydi verirdi. Gibi bir şey aklımıza kesinlikle gelmemesi gerektiğini Yasin-i Şerif'te hatırlatıyor Cenab-ı Hak bize. Ve izâ qîle lehum enfiqû mimmâ razakakumullah. Allah'ın size vermiş olduğu rızıklardan siz de ihtiyaç sahiplerine verin denildiği zaman قَالَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا, kafirler iman edenlere derler ki اَنُطْعِمُ مَنْ لَوْ يَشَاءُ اللّٰهُ اَطْعَمَهُ. Allah'ın dilediğinde doyurabileceği, doyuracağı kişileri biz mi doyuracağız? Bu söz kimin? Kafirin. Cenab-ı Hak hatırlatıyor. Sakın ey Müslümanlar sizin aklınıza böyle bir şey gelmesin. Çalış kazan kardeşim. Bak ben çalıştım. Alın terim bu. Vermiyorum sana. Sen de benim gibi yatma uyuma çalış. Aklına gelse bile bunu diline dökme Müslüman. Sen senden daha kötü durumda olan bir insana elini uzatmakla sorumlusun. Cenab-ı Hak bu kadar insanın içerisinde seni seçti, sana verdi o nimeti. Senin imtihanın işte orada başlıyor. Rabbim bu imtihanı kolay olan, kolay eylediği kullarından eylesin bizleri. İşte malımızla ilgili harcamamız gereken sınırların içerisinde kalacağız. Bu zaruriyat, haciyat, tahsiniyat diye bir çerçeve çiziyoruz. Ne demek zaruriyat? Kardeşim bir kıyafet alırken Müslüman şuna bakacak. Buna benim ihtiyacım var mı? Yemek yiyeceksin, buna benim bedenimin ihtiyacı var mı? Beyefendi doymuş, efendim gözü başka yerlerde, başkasının tabağında ya da kendi tabağında doymayacak şekilde değil mi? Bugün açık büfe, lokantalar, açık büfe, otellere gidiyorsun. Abi adam öyle bir alıyor ki güya zengin, görgülü bir insan bu. Her şeyi görmüş. Doldura doldura içinden 3-5 tane dilimi ye, gerisi çöpe. Gözü aç, gözü doymamış abi. Aç gözlü bu insan. Şimdi bir Müslüman mal sahibi de olsa, mülk sahibi de olsa, servet sahibi de olsa her canının istediğini gidip alıp tüketemez, gidip alıp giyemez.
Bugün tüketen bir toplum haline geldik maalesef. Sadece derdimiz tüketmek. Belirli kesimleri kastediyorum, herkes için söylemiyorum bunu. Yani adam diyor benim imkanım var kardeşim. Takım elbiselerinin sayısı belli değil. Gömleklerinin, pantolonlarının, ayakkabılarının sayısı belli değil. Ne yapıyorsun sen? İmkanım var, alıyorum. İmkanın olabilir ama hakkın yok. Alamazsın onu. Sen tüketmen gereken miktardan fazla tükettiğinde torunlarının, evlatlarının ve başkalarının torunlarının geleceğini çalıyorsun. Az ayakkabının kenarı yıpramış, at çöpe. Pantolonun dizi beyazlamış, at çöpe. Yenisini alacak. Yazık günah ya. Bir zamanlar yamalı elbiselerle, pantolonlarla, çoraplarla geziyorduk. Bir yerimize bir şey mi oldu? Ki bugün kendini böyle sosyete gören bazı insanlar her tarafı delik deşik pantolonlar giyiyorlar. Bizim yamalı giydiğimiz o kıyafetler onlardan çok daha iyiydi. Hakkımız yok. Yani imkanın olması farklı bir şeydir, hakkın olması farklı bir şeydir. Hatta ve hatta bırak malda mülkte, abdest alırken bile, ibadet yaparken bile tahsiniyatın dışına çıkamayız. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Sa'd bin Ebi Vakkas'a uğruyor. Sa'd bin Ebi Vakkas abdest alıyor. Şöyle bugünkü tabirle musluğu fazla açmış. Mehaze sarf, sen ne yapıyorsun? Ya Resulallah diyor, abdest alıyorum. Bu israf nedir? İsraf etme. Abdest alırken de israf olur mu ya Resulallah? Efil vudu israfın ya Resulallah. Yani öyle ya, bugün şadırvanlara bakın, Müslüman açmış musluğu sonuna kadar şaldır şaldır yüzünü yıkıyor, kollarını yıkıyor, yarım saat ayağım serinlesin diye suyun altında tutuyor ayağını. İsraf ediyorsun Müslüman. Abdest aldığını zannetme. Sen senden sonraki nesillere, insanlara geleceğini tüketiyorsun. O su bedava olabilir, onu devlet karşılıyor olabilir. Ne olursa olsun, ırmağın kenarında bile diyor Resulullah, abdest alacağınız zaman israf edemezsiniz. Böyle bir hakkınız, salahiyetiniz yok. İbadetlerde bile böyle Müslüman. Bırak kendi kazandığımız kazancımızı, ibadet yaparken bile, abdest alırken bile benim ne kadar ihtiyacım var buna. Değil mi? Bizim sünnet olarak tarif ettiğimiz bir usul vardır. 3 defa yüzünü yıkarsın. Bir organı 3 defa yıkarsın. 2 defa yıkamak da sünnettir. Temizse 2 defa yıka. Üçüncüye yıkama.
Çünkü sen üçüncüye, dördüncüye yıkarsan artık böyle helal sınırın dışına çıkmaya başladın demektir. Harama doğru gidiyorsun. Mal hususunda Müslüman ahlaklı olacak. Her hususta olduğu gibi. Bir ekmeği düşünelim, ekmeği. O ekmek önümüze gelinceye kadar ona kaç tane göz nuru akıyor? Kaç tane alın teri var o ekmeğin içerisinde? Hiç düşündünüz mü? Bir buğdayı ekmek için çiftçi tarlasının bakımını yapacak, sürecek, hasadını yapacak, onu götürecek, tüccara satacak, tüccar onu alacak, fabrikaya, fabrika onu fırınlara satacak, fırın onu ekmek yapacak, gideceksin marketten, bakkaldan alacaksın, önüne gelecek. Kaç kişinin alın teri geçti oraya? Sayısını bile bilmiyoruz. Peki o ekmeği Müslüman israf edebilir mi ya? Bu kadar kişinin alın teri var kardeşim. O çiftçi yarın ahirette yakamıza yapışacak. Ben güneşin alnında ter bacaklarımdan akarken sen o ekmeği götürdün çöpe attın kardeşim diyecek. Bugün çöplerin kenarlarındaki ekmekleri görüyor musunuz? Poşetlere bağlamış ya. İnsan bir evden çıktığı belli kardeşim. 3-5 tane ekmek, yemeğin yarısı çöpte. Bir muhacir kardeşim dedi ki hocam korkuyorum ki Türkiye'nin başına büyük bir belanın, musibetin gelmesi çok yakındır. Niye dedim? Biz de dedi bir zamanlar ekmeğimizi çöpe atardık. Ayaklar altında gezerdi ekmekler. Ve öyle bir hale geldik ki bir dilim ekmeğe muhtaç olduk hocam. O ekmeği çöpe atan insanlar şunu kesinlikle unutmasınlar. Bir gün gelecek o bir dilim ekmeğe muhtaç olacak hale geleceksin. Onu atarken çöpe vicdanını dinleyeceksin kardeşim. Ülkemizde bir günde 6 milyon ekmek çöpe gidiyor. Peki bunun ekonomiye ne kadar zarar verdiğini biliyor muyuz? Bununla 63 hastane yapılabiliyor. 394 yurt yapılabiliyor. 433 kilometre bölünmüş yol yapılabiliyor. Ya sadece israf ettiğimiz ekmekle ya. Görebiliyor muyuz şunu? Ne halden, ne haldeyiz, nereye gidiyoruz? Yani dünya üzerinde 1.3 milyar ton gıda israf ediliyor. İyi dinleyin burayı. 821 milyon insan da açlık sınırında yaşıyor. Resmi rakamlara göre her 4 dakikada bir insan yeteri kadar gıda bulamadığı için hayatını kaybediyor. Ve bu 1.3 milyon ton gıda ile 821 milyon insanı günde 3 defa doyurmak mümkünmüş. Allahu Ekber. Şu tadına bakıp yarım bardakla attığımız şu sularımız var ya, çok hafife aldığımız, Dünyanın diğer taraflarında israf edilen şu suyla dünyanın diğer tarafında açlıktan susuzluk çeken insanların, o susuzluk çeken insanların su ihtiyacı karşılanabiliyormuş. Müslüman şuna bakacak. Ya ben insanım kardeşim Müslümanlıktan önce. İsraf edemem. Ben kendime, milli hasılama zarar veremem duygusunu taşımak zorundayız. En basit, belki çok basit geliyor bizlere. Bir sigara içen bir insan ülkeye ne kadar zarar verdiğinin farkında mı? Yapılan bir araştırma, resmi araştırma. 10 yılda Türkiye'de sigaraya harcanan para ile 56 tane Yavuz Sultan Selim Köprüsü yapılabiliyor. 46 Marmaray yapılabiliyor. 10 tane nükleer santral yapılabiliyor. Bir insan bir günde 2 paket tüketse 110 liradan hesap etsen 220 lira, aylık 6600 lira para yapıyor. Ve 30 yıl içerisinde bu 2,5 milyon yapıyor. Eski parayla 2,5 trilyon. Ve 30 yıl sonunda bir ev alabilecek imkanın var. Ailede iki kişi içtiğini düşün kardeşim bunu. 30 yılda 5 milyon. Havaya uçtu gitti duman. 3-5 dakikalık keyif aldın ama sen hem kendi bütçene hem çoluğuna çocuğuna hem milli hasılaya zarar verdin. Yarın ahirette bizlere bunların hesabı sorulur. Rabbim bütün kötü alışkanlıklardan bizleri muhafaza eylesin.